Aydın Yüksek Teknoloji Koleji'nin düzenlediği üçüncü Bilim Etkinliği iki Mayıs Perşembe günü saat sabah onda başladı.
Üçüncüsünü düzenlediğimiz bilim ve teknoloji şenliğimize yaklaşık otuz tane Aydın genelinde okul katıldı. Hepsine ben teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah önümüzdeki yıllar daha güzel şeyler yapacağız.
Okul öğrencilerinin öğretmenleriyle yaptığı kırk bir projenin sunulduğu bu etkinlik üç Mayıs'ta son bulacak. A D Ü Teknokent'te okula destek amaçlı yarışmaya kendi projesiyle katılım sağladı. Yaklaşık otuz okulun katılım sağladığı etkinlikte bin beş yüz öğrencinin oylamasıyla birinci olan proje seçilecek.